önlem aldım mı konuştum mu ne yaptım bir merak ettim ama anlatmak istemezsen özel olur geleyim gel gel bir konuşak merak ettim valla saniyeye nasıl gideriz saniye buraya nasıl gelir saniye bizim Discord'da bir gelsene discord neydi lan gg elren linki alsanız abi çete beskok sen de bir ay ay ayar mi? verirsin bir yetki evet. anahtar manahtar Ha gelsin çekeceğim ben demiş şüphe. Evet acıklı bu arada. Bunları açıklamak zorunda oluşumuz bile bizim ne kadar sıkıntıda olduğumuzu, ne kadar zor durumda olduğumuzu gösteriyor yani. Hoş geldin kardeşim. Hoş buldum. Merhabalar, merhabalar. Bana diş atmışsın. Ne? Geçen gün yazdım ya. <gülüyor> <gülüyor> Ulan kendim bir kötü hissettim. Bak bir an anlatacağım size. Hemen hazır olun. Ulan Instagram'da geziyorum. Saniye'nin bir görüntüsüne denk geldim. Elren'le tanışıyor musunuz demişler bana. Onun bir videosunu izlerken ben de ya karıştırdım ya bir şey oldu bilmiyorum bayağı şey demişim. Geliyor zaten arada bir sohbet ediyoruz. Abonem de zaten kendisi demişim yani bambaşka bir mevzuya gitmiş. Böyle bir videonun aralığında söylemişim bir sene iki sene önce. Sonra herhalde bu videoyu sen mi gördün ne oldu bilmiyorum bir şey olmuş. Ondan sonra Saniye de açıklama yapmış yayında arkadaşlar ben Elren'i tanımıyorum. Tanımıyorum. Aboneste değilim değil mi? Öyle bir şey söylemişsin. Ulan Instagram'da bir denk geldim. Dedim ben bayağı yalancı çıktım yani. Nasıl oldu böyle bir şeydi? Hatta bizimkileri sordum ya arkadaşlar. Ben orada neyi anlatmaya çalıştım? Var bir konuştuğum kişi saniye mi yoksa başka biri mi sanmışım? Error verdi birkaç kişi de. Anlamadık sonra saniye yazdım. Öyle konuştuk üstünden. Ne haber? Nasılsın? iyisin? İyiyim bu arada ilk defa şimdi konuşuruz ses olarak gerçekten ben de. Evet ses kayıtlı yani. konuştuk da ya da senin sesinle <laughs> konuştuk da. Aynen canlı olarak ilk defa yani. Evet. İyisin güzel olmuş video. İyiyim iyiyim güzelim ya bu videoyu yaparken gerçekten akıl sağlığımı kaybettim. Çünkü o meglede yaklaşık 30 saate yakın kayıt aldım. 30 gerçekten saatte de. mi çıktı bu? 3 gün boyunca her gün bir 7-8 saate yakın kayıt almıştım. Bayağı bayağı bir de bu videonun sadece yarısı bir de bunun farklı farklı 5 farklı daha deney var. Ama video acayip pufun olacağı için 5-4 tane deney çıkarttım. Ne, ne hissettin çekerken? Yani az önce konuşmalarıma denk geldim bilmiyorum ama hani böyle biraz daralarak konuştum açıkçası. Ee, bilmiyorum ya Seni Gerçekten... Bi garip bir yani sen hislerini bir anlatsana çok merak ediyorum. Sen tecrübe Ben ettin zaten ama. bu deneyleri hazırlarken nasıl tepki geleceğini tamamen biliyordum. Mesela o e, saçı olmayan adımı oraya koyduğumda nasıl tepki geleceğini bildiğim için şey zaten... Değil Evet zaten buradaki amacım videoda eleştiri yapmak değil. Sadece videoda olan bir şey gösterip size analizlerini sunup sizin bir şeyler çıkartmanızı sağlamaktı. Çok mantıklı. Umarım başarmışımdır zaten. Yok başar gibi, yani. Şey şimdi insan ön yargılı olarak şuna giriyor önce. Ulan saniye bir video yapmış. Çok derin mesajlar da veriyor. Güzel şeyler de yapıyor. Kendi başına zaten videonun içeriğiyle bir şeyleri eleştiriyor. Ee, ben bunu gülmek için girdim. Hani genelde ...böyle omegle serileri komik Yok, olur bu, ya. Bu, bu komik ee, video değil ya. Evet yani o evet. öncesinde böyle izleyince birkaç yeri gülüyorsun ama... ...sonra böyle ufaktan benim bir modum düştü. Böyle bir ne oluyor lan olduk. Ee, <laughs> ben zaten... Sıkıntılı ya. <laughs> paylaşırken de söyledim bu komedi videosu değil. Yani komik bir video değil, komik montaj da değil. Tamamen deneysel ya tamamen deneysel bir şekilde insanların... ...bir şey çıkartabileceği bir sosyal deney. Peki bir şey söyleyeceğim bu... İşte atıyorum mesela bir kısım var. Maymuna benziyorsun diye. Hani tam zıt köşe yapmışsın ya bu sefer güzel bir şey söylemeyelim de tatlı demeyelim de işte çirkinsin hı hı. diyelim diye. Aslında insanların yaptığı şeyi sen bunu senaryolaştırıp e, fake videoyla sunmuşsun. O direkt basıp kaçanlar olmuştur illaki. Yani orada böyle üzülenler evet. oldu falan ben herkesin vicdanına dokundu ama oradaki mesajın şu aslında. Ediyorum. Yüzünde nasıl bir üzüntü olduğunu, e, ne kadar aslında insanların buna taktığını göstermek istemişsin burada. Biraz evet acıtarak yapmışsın bunu. Bu görüntüler alırken gerçekten gözümden yaş geldi ya. Ciddi söylüyorum ben video koymadığım birçok insan var. Ben gerçekten üzüldüm ve hani bazılarını böyle gerçekten çok iç içim burkuldu. Ve mesela birisi her çok üzülürse gerçekten modunun düştüğünü görürsem direkt orada video kesitini bırakıp direkt kameraya koyuyorum kendimi ve diyorum ki yani bu bir sosyal deneydi. Gerçek değildi. Hani gerçekten böyle insanların dediklerini bu kadar şey yapma ve Hani gerçekten şey tipin kötü değil. Şey yapmaya çalışıyorum. Hani mutlu etmeye çalıştım birçok kişiyi. Ee, ama birçoğu da direkt pat diye geçti mesela. Onu diyor ya. E, üzüldüğü gibi geçiyor mesela. Evet, evet. onları pek de müdahale edemedim ama üzüldüm yani. Bu konuda böyle bir tepki alacağını düşünerek yaptın değil mi bunda? Senin kafan çalışıyor çünkü onu da düşünmüşsündür. Yani hep bizim konuştuğumuz <laughs> şey var ya sosyal deney adı altında insanları harap etmeyin. Yeter artık niyetinde böyle konuşanlar var ya, onu da illa ki analizini yapmışsındır sen diye düşünüyorum. Yani evet, evet. kalkıp da duyar kastım, bir şey söylemiyorum burada ama bu bir gerçek, yalan yok. Yani bunun günde bin tane örneğini yaşıyoruz, bizler de yaşıyoruz, sen de yaşıyorsundur, hepimiz yaşıyoruz. Az önceki konuşmam oydu zaten. Ee, güzel Güzel bir konuşmaydı gerçekten. Yani izlediğin zaman yapmaman gereken şeyleri anlatan bir video olmuş yapılmaması gereken şeyleri hiçbir şey söylemeden anlatmış video Aslında evet, evet. Ee, o açıdan da güzel yani hani bunu üç tane beş tane insan üzüldü İnşallah onlar o insanlar da bu arada bu videoyu izler de bunu benim denk gelirler evet, ya. Umarım denk gelirler ee, ve bunun bir şaka olduğunu şaka demeyeyim de bunun bir Aslında deney olduğunu deneyinde doğru bir kelime bilmiyorum ama hani bir proje olduğunu anlayıp şey yapmazlar, gönül koymazlar umarım ama diğerleri kesinlikle çok üzücüydü ya, valla çok midem bulandı yani. Yani evet çekerken koymak, koymak Sağol istemediğim hani Pardon sözünü Heh. kestim, yok çok üzüldüm. Söyle sen söyle. O kadar iğrenç şeyler vardı ki gerçekten video koysaydım video olmazdı büyük O yüzden çıkarttığım en az 20 dakikalık görüntü falan var. Mesela bir tane deney var. Deney şöyle, bir tane tesettürlü bir kadın var, bir tane siyahi bir adam var ve bir tane de arkasında LGBT bari olan bir insan var. Ve bu üçü de sadece selam diyor, 30 saniye boyunca ekrana bakıyor, bu üçü de. Mesela Ce böyle bir deney Cevap vardı, bunu koyamadım. He, sadece bekliyorlar, onu niye koyamadın? Selam diyor, çok uzun olacaktı, video hmm. ben kesmem gerekiyordu mesela, onları koyamadım. Sonra birkaç tane farklı deneyler vardı, onları da silmek zorunda kaldım falan, biraz kırpmalı videoydu. Evet, sondaki adamın olayı ne? O kendi mi fark etti yoksa senin ekipten mi o? <laughs> o adam 5 dakika boyunca harbiden e, baktı böyle, konuştu filan. Sonra adam 5 dakika sonra video bitiyor böyle, karanlığa gidiyor video. Sonra karanlığa gittiğinde ben diyorum işte e, şey yapıyorum. İşte bu bir sosyal deneydi dedim. O da böyle bir sosyal deneyin içinde olmaktan filan gurur diyorum filan dedi. İzin istedim ondan filan öyle konuştuk. O yüzden dedi yani tanımıyordum normalde. Hmm. Orada ben konuştuğum için de onu dedim. Abinin konuşası varmış ya. bayağı dertleşesi varmış yani. <laughs> Evet bir evet. de şey var bu pedofili muhabbeti falan dönmüş. Ya o şikayet... Direkt ya söyleyeyim ya kim olduğunu. Kim olduğunu nasıl bir şey yaptın söyleyeyim size. Ne size yaptı? Nasıl... Yani mastürbasyon yapan birisi tabii ki var o meglede çok. E, hep, her zaman Anlatma şey. anlatma siktir et. Vallahi bak seni tadım Çok ya, yani, iğrenç. iğrenç yani, yani anladın mı? İğrenç. <laughs> i̇ğrenç tüylerim diken diken oluyor ya. Vallahi bayağı tüylerim bayağı diken diken. Yok arkadaşlar böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok yani. Yaşanmıyor böyle şeyler ya. Vallahi yaşanmıyor. Lanet olsun ya. Valla küfür edeceğim edemiyorum. Valla yani bilmiyorum ne diyeyim. Hani böyle habire anlat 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 dilinde tüy bitiyor muhabbeti var ya. Ne olacak bu gençlik ne olacak analar babalar nasıl çocuklar yetiştiriyor ne anlatıyorlar ne görüyor bu çocuklarda buna dönüşüyor çok merak ediyorum. Ama hep de söylediğim bir şey var yani gerçekten beyinsizin İnsanlığınız sizin, karakteriniz sizin, bedensin, her şey size ait arkadaşlar. Bunu iyi yönde şekillendirin, bunu iyi yönde geliştirin. İyi olmak kötü bir şey değil abi. Kötü olmak kötü bir şey. Bu kadar basit bir şey de böyle üstüne basa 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 yapmayın arkadaşlar. Yeter artık ya. Çivimiz çıktı. Millet nerelerde, ne aşamalarda, ne hayatlar yaşıyor. Ee, biz neler yaşıyoruz? Yazık günah. Evet. Üzücü baya. Sen ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor yayıncılık? Ha, yayın, e, iyi gidiyor. <laughs> video attım şimdi. Artık yayın açarım herhalde arada falan. Rahatım diyorsun. Artık bir ay Aa, vallahi içerik bir ay boyunca yapmam. tatil yine. <laughs> ya, güzel bu arada. Evet. Bu sürekli video atmaktansa böyle özenli bir şekilde, düzgün bir şekilde işte vermek istediğim mesajı da içine dahil ederek e, kısıtlı, uzun aralıklarla video atmak daha değerli kılıyor. Yani istatistiksel anlamda bunu yorumlayamam ama e, çok daha anlamlı oluyor bence. Bekliyorsun çünkü. Güzel evet, ama bu beklentiyi bu kadar, de arttırıyorsun ama. İşte çok kötü bir şey ya bu kadar evet. fazla kişi varken söyleyeyim. Arkadaşlar. <laughs> bak her videoda böyle ne bileyim bir beklenti artıyor gitgide. Ben kötü video yaparım ha <laughs> yani <Yaparım, gülüyor> Arkadaşlar sadece sonra kötü, kötü video, video yaparım. Derler derler bu arada derler. Derler bu sen? arada beklentiyi derler. Beklentiyi yükselttiysen hep üstüne koyacaksın o yüzden alttan başlaman lazım. Ama çok yok çok baskı ya. Çok baskı var şu an yüzünde. Var. Ya ama o samimiyet güzel yani. Bir de harbiden şeyi hissediyorsun. Senin yaptığın içeriklerde ben ona çok değer veriyorum. Zekayı hissediyorsun. Ben seni böyle çok önceden biliyorsun. 3 yıldır tanışıyoruz. Çok da sohbet ediyoruz. Evet, Abonemdim ben senin o <laughs> benim 5 aylık. Ondan sonra gerçekten videolarında o zeka fışkırıyor ve onu çok takdir ediyorum. Çok umarım fayda sağlıyordur yani sadece troll mrol işte bu mesela tiktok videosunda da öyleydi yani insanlar görüyorsun salya sümük yani like alacağım diye ünleneceğim diye bir şeyleri böyle insanlar tarafından çok izleneceğim diye sapıtan manyan abuk subuk insanlar oluşuyor onun ne kadar değersiz bir şey olduğunu aslında ne kadar kolay bir şey olduğunu sen gösterdin burada insanlara. Eminim o video izleyip de bu arada ulan ne kolaymış dur gireyim de bu taktikleri kullanarak biraz takipçi kasayım diyen insan da çok olmuştur. Bir yandan da yardımcı tamam. oldun herhalde. Elren yalancı <laughs> çıkmış. Oğlum yalan mı lan söylemedim oğlum. Ne alaka niye böyle bir şeyin yalanını söyleyeyim? Hadi <laughs> <laughs> Bo boşluğuma geldi ya da ulan başka birini mi düşündüm? Yoksa Saniye diye bir abonem mi var ona mı bağladım? Bir ben de hatırlamıyorum yani. İnan Olabilir mi orada? Bence Saniye adında bir abone vardı senin kesin. Olabilir. Ben kadın abone olabilir belki. Ona demişsindir. Çünkü şey diyemem yani tanımadığım bir insanı nasıl çıkıp da yayında ya tanıyoruz biz arkadaşız ya falan niye diyeyim aptal mıyım ben yani? Enteresan bir durum. Ben de onu sorguladım ve Saniye'ye yazdım zaten. Ama severim yani o ekip hep başından beri seviyorum Saniye. <laughs> Saniyecim. <laughs> Kardeşim sağ ol şey yapmayıp geldiğin için, anlattığın için. Ben teşekkür ederim. dinlediğiniz ee, için teşekkürler. Güzel dileklerin için ve chat'e de çok teşekkür ediyorum. Güzel yorumlarınız için. Eyvallah. Teşekkür ederiz. Başarıların devamını diliyorum. Teşekkürler. Arkandayız. Hepinizi öpüyorum O zaman. Görüşürüz. Öpüyorum seni. Görüşmek üzere bay bay. Ya. Enteresan bir video yani. Enteresan bir video olmuş. Hem ya, riske de girmiş yani, bir takım riskler var burada insanların e, tepkileri falan filan değil, enteresan helal olsun. Ama tabii gene de bu kadar izleyip izleyip karamsarlığa bağlanmamak lazım. Yine kendimizi bir motive edelim. Herkes böyle değil. Bunlar azınlıklar. Amacımız bu azınlığı daha da aza indirmek. Amacımız daha da böyle temiz, daha güzel, daha faydalı, daha sevgi dolu, daha huzur saçan bir e, genç topluma erişmek için çabalamamızla sonuçlansın bu konuşma. Çabalayalım ki öyle olsun. Burada az buz kişi değil yani 30 bin kişi 40 bin kişi izliyor. E, çoğu genç. O yüzden ne olur bunları böyle bir kulağınızdan alıp diğer kulağınızdan atmayın. Bunlar yarın öbür gün sizi daha iyi ebeveyn yapacak. Yarın öbür gün daha iyi evlat yapacak. Yarın öbür gün daha iyi evlatlar yetiştirmenize vesile olacak. Bu da çok önemli. Bu kadar söyleyeceklerim. Daha fazla artık böyle öğütvari konuşmalar yapmayayım. İçim sıkıldı. Ne bu? Çizim yarışması ne ko? Ha, başka mevzular dönmüş. Tam sıktı sarı geç. Tipik <laughs> bizim şu anki ortamın şeyi değil mi? Ha farkındalık mesajını çok teşekkür ederiz. İyi ki varsın. Eyvallah kardeşim. Sen de iyi ki varsın. Hatta arkadaşların yapamadığını yapalım. Eee bütün erkekler sizi seviyorum. Chat'teki bütün kadın kardeşler sizi seviyorum. Hadi herkes birbirine seni seviyorum desin. 2011'den beri önceki yabancılar başlayıp YouTube takip ediyorum. Sahneye şu kadar YouTube Türkiye'de hatta genel anlamda da gördüm ve takip ettiğim en orijinal adam. Evet orijinal bir adam. Orijinal bir adam. Gerçekten o konuda en fikirim. Hodisnos'cum. Hah şöyle yardır. Oh ya. Evet. Bir daha aldım ha. Bir daha aldım. Ne ne izlersek beynimiz açılır? Ne izlersek şöyle bir kopar gideriz onu düşünüyorum. Ya da ne oynarsak bunu yaparız. Yok mu geriz modumuz? Bizim Discord'da Konuyu geriz moda iyi oldu abi. <laughs> Şimdi geriz modda ihanet, yalan, Şerefsizlik. Her şeyi yapacağız. Geri hizmetli seni öldüreceğim zaten. Seni seviyorum. <laughs> Hadi diyelim. Ha bir de sürekli şu RP'yi soruyor. Arkadaşlar beta'da beta'da. Ama beta'dan çıkacak ya. Son birkaç script var onları bekliyoruz. O süre zarfında da açıkçası e, sunucuyu açık bırakmak istemedik. Çünkü verimsiz gidiyor. Verimsiz gittiği için de kapattık. Böyle takılıyoruz. Şimdi bu scriptler bitecek. Biz bir yönetim toplantısı yapacağız. Banlanacakları belirleyeceğiz. Başvurular oku... Ha başvurular arkadaşlar okundu. Ee, puanlamaları yapıldı. Belki 10 kalmıştır, belki 20 kalmıştır. Ee, bunu... Oha!